Evet, selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Baştan da görmüş olduğunuz üzere Sıla yoluna hazırlık videosu çekiyoruz. Şu görmüş olduğunuz BMW ile yakın bir zamanda Sıla yoluna çıkacağız artık size dediğim gibi. Bu da bizim yeni modifiye proje aracımız. Bu arabamızı baştan sona Türkiye'de modifiye edeceğiz. Sanırım kanalımızın en büyük modifiye projesi bu olacak. Bu arabadan hiçbir eser kalmayacak. Bambaşka bir araba olacak. Bunu da artık sizler de ilerleyen videolarda göreceksiniz. Videomuza kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza şimdiden abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben diyeceksiniz bu arabaya ne yapacaksın Sıla yoluna hazırlık olarak. Bu arabayı ben aldığımda zaten BMW garajından yeni çıkmıştı. Yani tüm bakımları A'dan Z'ye her şey yapılı. Frenleri olsun, yağısı olsun, suyu olsun. Her şey baştan sona yapılmış, değişmiş. Mesela jantlarını değiştireceğiz. Bu jantları burada bırakacağım. Ondan sonra tamponlarımız çok iyi durumda. Bir tane çiziği bile yok. Bunları da Fransa'da bırakacağım. Arka tampon da olsun. Gittim başka tamponlar aldım. Çok eski böyle çizilmiş, biraz yıpranmış tamponlar. Onlarla değiştireceğiz. Bunları burada bırakmak için. Tekerlerimiz de aynı şekilde. Bu tekerler burada kalacak. Bunların yerine başka tekerler takacağız. Evet, fazla uzatmadan dilerseniz şimdi arabamızı çekelim. Arabamızı şu Audi'nin olduğu yere koyacağız. Burada sökeceğiz tamponlarımızı. Bu arada biraz dağınık, kusura bakmayın. Arabayı şu tarafa çekeceğim. Şimdi ben bu Audi'yi bir çalıştırayım. Abi BMW'mizi de çalıştıralım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten efsane videolar gelecek. Bu araba bu halde ne hale gelecek? Artık sanırım birkaç hafta sonra videolar gelmeye başlar. Önce bir Sıla yolu videosu çekeceğiz. Şimdi buna da bir marş basalım. Üzerime de pis şeyler giydim batmasın diye. Şimdi araba orasını burasını sökeceğiz. Üzerimiz illaki batacak. Aylardır çalıştırmıyordum bunu. Aküsü bayağı zayıflamış bunun. Audi'mizi buraya çekeceğiz. BMW de buraya gelecek. Ondan sonra tamponlarımızı sökmeye başlayacağız. Sizlere de modifiye yapacağım projeden biraz bahsedeyim. Hiç anlatmadım. Jantlarımız 20'lik jantlar gelecek. Jantlarımızı da boyayacağız. Farklı bir renk olacak. Ondan sonra üzerine görmüş olduğunuz kromlarda siyah piyano black olacak arkadaşlar. Şu kapı direklerde olmak üzere. Tamponlarımız dediğim gibi M paket olacak. Marşpiyeller de aynı şekilde. Ön cam tarafa farklı bir cam filmi gelecek. Daha önce yapılmamış. Arkalar daha çok karartılacak. Şu an içerisi gözüküyor. Arkaya difüzör gelecek. M5. Pilot çıkışlarımız olacak M5. Ondan sonra spoiler gelecek arkaya. Kaliperlerimiz boyanacak. Bu sefer kırmızıdan başka bir renk yapacağız. Ondan sonra belki bir de spor yayda takabiliriz. Araba fazla yüksek olmaması için. Öne de tabii bir lip gelecek. Bu da farklı bir lip olacak. Plakalarımız bu sefer siyah olacak. Logolara da el atabiliriz. Mavilerde farklı bir renk yapabiliriz.
Arkadaşlar şu an bagajı kurmaya başladık. Birazdan da tamponlarımızı değiştireceğiz. Şuradaki tamponları ön ve arka olmak üzere tamponlar değişecek. Şimdi bagajı kurmaya başladık. Şöyle göstereyim. Az önce bagaj ayakları almaya gittim. Şu şekilde. Evet, bazı şeyler uymayınca kesmek gerekiyor. Ve yerine oturdu. Şimdi arkadaşlar sıra tamponları değiştirmekte. Dediğim gibi üzerine eski tamponları koyacağız. Çünkü arabayı M pakete çevireceğim Türkiye'de. Bu yenileri de bırakmak istemiyorum. Çünkü bunlar hatasız, boyasız, çiziksiz. Buna batmış, çizilmiş tamponlar takacağız. Tekerler de aynı şekilde farklı tekerler takacağız. Ondan sonra İstanbul'da bir güzelce modifiye ettikten sonra memlekete doğru yol alacağız arkadaşlar. Tamponumuzu söktük. Şuradan radarlarımızı sökeceğiz. Ondan sonra tamponumuzu diğeriyle değiştireceğiz. Şu an eski tamponumuzu takacağız. Gördüğünüz gibi berbat durumda. Söktüğümüz radarlarımızı falan takacağım. Radarlar da burada. Ön tamponumuzu değiştirdik. Tabi önde daha pancularımız olmadığı için çok tuhaf duruyor. Bu arada sis lambalarını takmadım. Nasıl olsa Türkiye'de yenileri takılacak. Yük olmasın arabaya maksat. Tasarruf yapalım <laughs> ağırlıktan. Tabi şaka yapıyorum. Tamponumuz bu şekilde. Bayağı kötü aslında, çizik falan da. Sıkıntı değil. Bunları çöpe atacağım zaten orada. Eğer isteyen varsa da yorumlara yazsın. Belki verebilirim İstanbul'dan gelip alırsa. Birinin işine ne yarayacaksa çöpe atmaksan daha iyidir. Ön tampon değiştiğine göre arka tamponlar sökülüyor. Arka tamponları değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Altta vidalarımız var. Bunlar sökülecek. Ondan sonra şu farların içinde de birkaç vida olması gerekiyor. Şuralar çıt çıtlı diye hatırlıyorum. Bir de şuralarda var. Onları da söktükten sonra arka tampona değişecek. Şu logoyu da belki takarım. Böyle çok çirkin durdu araba. Arkadaşlar tamponlardan sonra arabayı yıkatmaya getirdik. Şimdi arabayı bir güzelce yıkayacağız, temizleyeceğiz diye. Şu an bir şekilde araba yıkanıyor bakalım. Topuk uçurtmanın küçüğü.
Tamponlar berbat arkadaşlar ama İstanbul'da artık bir M paket olacak bu da. Çok kötü duruyor ya vallahi. Ondan sonra süngerlerle, bezlerle temizleyeceğiz. Bagajda süngerler, bezler falan getirdim. Göstereyim onu size. Şöyle. Sonra şu an tozunu alıyoruz. Tozunu aldıktan sonra bezlerle, süngerlerle sürteceğiz arabayı. Süngerle bir güzelce sürtüyoruz. Şimdi sıra bende. Daha bu yollar ne kadar kirlenecek. 3000 kilometre yol. Kuruduktan sonra zaten tampondaki tüm çizikler ortaya çıkacak. Birazdan sizlere gösteririm. Tamponlar berbat arkadaşlar. En azından yolda giderken nazar falan değmez. <laughs> Şu an yıkamayı bitirdik. Biraz suyun akmasını bekliyoruz. Ondan sonra şurada gördüğünüz özel bezlerle kurulamaya geçeceğiz. Kuruladıktan sonra yıkama işlemimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, görebileceğiniz üzere arabamızı yıkattık. Arabayı uzun zamandır bu kadar temiz görmemiştim. Şu an gözüme çok bayağı temiz geldi. Uzaktan araba efsane duruyor ama yakınlaştıkça üzerindeki hatalar çok belli oluyor. Birazdan sizlere de göstereceğim onları. Ama bunu bir güzelce spor görünümüne çevireceğiz Türkiye'ye vardığımızda inşallah sağ salim. Bu arada tampondaki renk farkı da çok belli oluyor. Bakın tamponun rengi aynı değil. Ama olsun, sıkıntı değil. Tamponunu şöyle göstereyim. Şöyle logo ekleyeceğim çünkü çok çirkin duruyor. Takma niyetinde değildim ama takacağım logolarda. Yani hemen hemen her yerinde şöyle hatalar var tamponda. Her yere çizik. Arkada aynı şekilde. Şöyle. Şöyle. Şurası mesela. Şimdi arkadaşlar tekerlerimizi değiştireceğiz. Üzerine Türkiye'ye gideceğimiz tekerleri takacağız. Bunları Fransa'da bırakacağım. Evet arkadaşlar, ben şu an arka tekeri yapıyor. Ben de şöyle bir arabayı oncak ettim sprey boyayla. Şuradaki krom parçaları boyuyorum siyah. Farklı bir şey yapmayı deneyeceğim. Altı simsiyah olacak. Farklı bir tuhaf bir görüntü olacak ama olsun. Nasılsa çöpe gidecek tamponlar. Bir bakalım nasıl duracak. Güzel olursa belki aranızdan bazılarına fikir olmuş olur. Evet, şimdi sol tarafı boyadım. Şöyle göstereyim. Birazdan sağ tarafı boyayacağım. Ondan sonra bakalım nasıl duracak. Evet, şu tarafı da sizlerle birlikte boyayalım. Orayı boyadık. Bantlarla çıkaralım. Lan araba <laughs> farklı bir şey oldu ha. Hem paket yapmamıza da gerek kalmadı. Şimdi hepimizin heyecanla beklediğimiz o ana geldik. Bantlarımızı çıkarıyoruz. Üf, mermi paket. Şunlar da çıksın.
Hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar, makinamızın son hali bu şekilde. Modifiye sizle Türkiye'ye gitmiyoruz demeyiz artık. Sistemlerimize söktüğümüz için bakın buralar siyah boş kaldı. Şuradaki krom parçaları da siyah boyadık. Güzel bir şey çıkardık ortaya. Eğer arabanıza M paket tampon falan takmayacaksınız, bence bu şekilde güzel bir görüntü sağlayabilirsiniz arabaya. Bence hoş olduğunu düşünüyorum. Jantlarımızı da göstereyim. Jantları göstermeyi unuttum. Bunlar 17'lik. Bunları da Türkiye'de bırakacağım. Eğer aranızdan almak isteyen falan varsa Türkiye'de bana ulaşabilirsiniz. Satlık jantlarımız arkadaşlar. Tekerler de üzerinde. Evet, arabamız yolculuğa hazır. Sıla yoluna giderken yanında neler götüreceğim, onları çekmemi istiyorsanız, merak ediyorsanız onları da sizlere de detaylı bir şekilde gösteririm. Ondan sonra sıla yolu videosu çekeceğiz. Yolculuk videosu. Ondan sonra artık modifiye videolarda gelmeye devam edecek. Modifiye günlükleri. Evet, böylelikle bir videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şu an hava kararmaya başladı. Güneş battı. Ellerimin hali çok fena, yoruldum. Böyle bir yorucu bir gün oldu. Bakalım artık ilerleyen günlerde bizleri neler bekliyor. Evet, böylelikle de bir videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hepinize bay bay.